Sürpriz bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Hint bülbül yavruları gözükebilecek kadar göstereceğim. Hadi videomuza başlayalım. İlk başta annesiyle babası burada böyle yemek yiyor. Bu arada bunların altını değiştiremiyorum. Nedenini sorarsanız. Bunlar korkuyor. Rahatsız etmek istemiyorum. Yavruları yuvadan atarlar diye falan filan korkuyorum. Hala bebecikler. Bir tane var arkadaşlar. Çok büyümüş ama. Baya. Şu siyahlı işte gördüğünüz üzere. Belki buradan daha iyi gözükebilir. Bir de buradan deneyelim. Buradan da yani işte bir tanesi pembe gözüküyor. Bu bunlar videoda tam gözükmüyor yani, özür dilerim. Yapacak bir şey yok yani, gözükebileceği kadar gösteriyorum. Ben şimdi Hint bülbüllerinin su şu yemini değiştireyim. İşte yavrular şu an iyi gözüküyor biraz daha. Bir, bir tanesi büyüdü bayağı arkadaşlar. Yani ayakları çok büyük oldu. Kuyrukları, kanatları çıktı. Annesine babasına benzemeye başladı. Ama annesine çekmiş bu arada tüy renkleri. Dişi büyük ihtimalle. Şimdi değiştirip geliyorum. Burada da gördüğünüz üzere bu tatlışlıklar. Yemlerini değiştirdiğim için hemen geldiler. Çünkü yavruları birazdan besleyecekler. Yavruların kendileri de aç galiba. Yani bilmiyorum açlar mı. Bazen kamera yavruları iyi gösteriyor, bazen kötü. Ya size bu videoda yavruları çok merak ediyorsunuz. Yani görebileceğiniz kadar göstermeye çalıştım yavruları da. Yani en fazla bu kadar geldi elimden. Biraz daha büyüdüğü zaman bunlar daha belirgin olur. Öyle söyleyeyim. Bizim kuş da şurada bağırıyor. Yakınlaştırayım. Bu kadar yakınlaşıyor. Bizim kuş bağırıyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Nasıl geçeceğim ha? Neyse biz yine Hint bülbüllerine geçelim ya. Şöyle gör.
Enteresan geçişlerim var gerçekten. Şimdi hazırlıyorlar. Kusacaklar birazdan yavruları yeme. Bu da şimdi yemeye başladı ki yetsin hepsine. Şimdi burada videoyu bitireceğim. Çünkü hay yani yavrularına bakacaklar Hint bülbülleri. Ondan dolayı videoyu burada bitireceğim. Herkese bay bay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bay bay.